Evet, çok güzel bir akşam yemeğinin sonuna geldik ama hava çok güzeldi, çıkıp yürüyelim dedik. Hepiniz Gamze'nin hediyesini soruyorsunuz. Yalnız Gamzeciğim aldığı yerle problem yaşadığı için hediye İstanbul'a değil Erzurum'a gitmiş. Öyle şanslı bir adamım, öyle şanslı bir adamım. <laughs> Şu an hediyem Erzurum'da. Yarın kargo ile İstanbul'a gelecek. Ben de yarın göreceğim hediyemi. Gamze dedi ki resmini göstereyim dedim. Yok gösterme. Sürprizi bozulmasın. Yarın inşallah. Öyle şanslı bir adamım.
Bayağı.
Gökten kısmet yağsa ben şemsiye açarım.
Niye şanslısı ben varım?
Aşkım o ayrı bir şey canım. Onu ona ne bağlıyorsun? Herkes yazmış ki Kadir Bey sizin onlarla doymayacağınızı biliyoruz. Zaten çok aç gitmedim ben. Neyse ki koşu koşu kızılcık şerbetine yetiştim. Hele anne bir bardak çay ver ölmüşlerin ruhu için. Öyle içim yandı ki hararetim var.
وأنا اعمل إيه وأنا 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 وفي ايدي وأنا.